Şehrin en önemli bileşenlerinden birisi üniversiteler. Yani şehirde valilik neyse, belediyelerimiz neyse, üniversitelerde o. Ben üniversitelerin vakıflarında da yer almış birisi olarak söylüyorum. Üniversitenin şehrin katkısına katkı sağladığı kadar şehir de üniversiteleri kaldırıyor, götürüyor. Ben de ondan korkuyorum.
Önce insan bizim kültürümüzde var. Merhamet bizde, vicdan bizde. Eğer şu simülasyonu yapalım, şu koordinasyonu sağlayalım, teoriyle birleştirelim, Silikon Vadisi buraya çevirmemiz lazım. Bir Hindistan modeli var ya, ne eksiğimiz var bizim? Bir Güney Kore modelimiz var, ne eksiğimiz var bizim? Fazlamız var vallahi billahi. Bölgesel destinasyon. Cumhurbaşkanımızın kara tahtaya yazdığı şey, oku düşün, o sizde var. Uygulama ve neticelendirme de bizde. Biz lojistikçiyiz. Etkileşim çok önemli. Herkesin herkesten çok fazla öğreneceği şey var. O yüzden bizim bir araya gelmemiz bile en büyük proje. Şu salon bile en büyük proje. O yüzden bu teoriyi birleştirdiğimizde, bu modeli doğru tohum attığımızda buradan büyük bir bilgi ormanına dönüşeceğiz.
Biz de GAP Bölge Kalkınma İdaresi olarak bölgede 35 yıldan bu yana ekonomik ve sosyal kalkınma adına önemli çalışmalara imza atıyoruz. Ve buradaki amacımız da üniversitelerimizin bilgi ve araştırma kapasitesini, altyapısını bölgenin imkan, kabiliyet ve potansiyelleriyle beraber harekete geçirmekti. Bugün bu hareketin bu merkezde somut bir örneğe dönüştüğüne hepimiz şahitlik ediyoruz.
Gaziantep Ticaret Odası olarak biz kalkınmayı yalnızca üretimle, ihracatla değil, bilgiyle, ortak akılla, girişimcilikle ve gençliğe duyulan güvenle inşa ediyoruz. Hayata geçirdiğimiz İstasyon Gaziantep, girişimciliği destekleyen, dijital dönüşümde öncü olan, sürdürülebilir kalkınmayı hedefleyen bir merkez olarak doğdu. İstasyon Gaziantep sadece fikirleri destekleyen bir yer değil, bu fikirlerin hayata geçmesi için ihtiyaç duyulan bilgi, beceri ve araçları gençlerimizin ve girişimcilerimizin hizmetine sunan bir merkezdir.
Buradaki heyecanı hissetmeniz hepinizin bizim için çok önemli. Allah hayırlı etsin.
Açık halinde mi, kapalı halinde mi?
Açık halinde.